Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta premium hesabınıza nasıl skin yükleyebileceğinizi göstereceğim. Evet, şimdi internete giriyoruz. Buraya Skindex yazıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya giriyoruz. Buradan bir tane skin, mesela şu. Bunu bilgisayarınıza indiriyoruz. Ben bunu göstermeyeceğim. Siz bunu indirirsiniz. Sonra minecraft.net yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu arada çıktı. Buna giriyoruz. Loginler. Burada premium hesabınıza girmeniz lazım. Ben giriyorum. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada premium hesabımıza girdik. Buradan profil diyoruz. Burada My Skin dosya seçiler. Ben dosya seçe basıyorum. İndirilenlerde skininiz oluyor. Ben mesela bu İsmet RG'ninkini yapıyorum. Özenti falan yazmayın. Öylesine indirdim hemen. Aç diyoruz. Gördüğünüz gibi İsmet RG der. Upload diyoruz. Gördüğünüz gibi burada böyle bir yazı çıkar. Yeşil, bu oldu demek. Şimdi çıkıyoruz. Minecraft'a giriyoruz. İsmet RG'nin sarı bir tane skin'i. Minecraft'ımıza giriyoruz. Evet, tek oyuncu diyoruz. Deneme mesela. Buna giriyoruz. Gördüğünüz gibi skinimiz başarıyla oldu. Sarı skin İsmet RG. Bir de bunu size çok oyunculu da göstereyim. Çok oyunculu. Mesela burada bir tane var. Bunlar hep şey MCSG mesela premiumlar girebilir. Giriş yapılıyor diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben girdim. Bakın skinimiz başarılı oldu arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar ama bir dakika. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar. İyi günler. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.